Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Siz var ya siz hiç şeyden ders almıyorsunuz canım, benim videolardan, onu öğrendim. <laughs> Biliyorsunuz FPS oyunlarında kötüyüm. Hani acayip kötüyüm. Ya öyle böyle değil. Hani noob vardır. Hani işte pro, işte profesyonel, işte MLG falan filan işte. En altta noob vardır. Ben noob'un da altındayım hani. Ve siz inatla, inatla, evet inatla benden Call of Duty videolarını çekmemi istediniz. Devam etmemi istediniz. Derdinizi anlamış <laughs> değilim. Şaka şaka. Biliyorum seviyorsunuz benim böyle saçma sapan oynamamı. Muhabbet için buradasınız genellikle. Modern Warfare'de de iyi muhabbet dönüyor Call of Duty'lerde en azından. Çünkü çatışma oluyor saçma sapan. En azından Amerikan asker muhabbetleri falan çok komik oluyor. Ben uğraşmayı seviyorum onlarla. Neyse. Öyle yani dedim devam edeyim. Ve söz vermiştim Modern Warfare 2'yi çekeceğime. Şimdi Modern Warfare 3'ü çekeceğime söz <laughs> vermiyorum. Çünkü Türkçe yaması daha çıkmadı. Oyun çevirden hala seslendirmeli olarak bekliyoruz. Hala Türkçe yaması çıkmadı. Hani gelmeyebilir o bir süre yama çıkana kadar en azından. Ondan sonra belki devam ederiz. Ya da size bırakıyorum. Neyse, fazla konuştum. Oyna devam et haydi. Neyse. Yeni oyun diyoruz. Devam etmek istiyorum tabii ki de. Evet. Vay. Modern Warfare 2. For the records. Kayıt için. Neyse, sustum ben. Bu efsanevi girişlerde pek konuşmamam gerekiyor. Hani ara videolarında biliyorsunuz, Call of Duty'nin ara videolarında pek konuşmuyorum.
It's the FNG, sir.
O yüzden burada da konuşmayayım.
What the hell kind of name is Soap?
En iyisi. Mikrofon sesini kapatayım. Burada şeyin sesini yükseltirim. Neyse. Birazdan görüşürüz.
مبنية على الخدع.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Zakhaev. Imran Zakhaev.
My son.
Blood on their hands.
Delta 1 X-ray, we have a missile launch. I repeat, we have a missile.
5 yıl sonra. <laughs> Bunu yapmam gerekiyordu. Çoğu videoda bunu diyorum ama yapmam gerekiyordu harbiden, üzgünüm. Neyse, ben yine susacağım. Ara video. <laughs>
The more things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head. We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Yine mi? Ay Amerikan, ay Amerikan, ay abav. Amerikan ordusu.
Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley.
Neyse sustum.
Keep your eyes open.
Got a new batch hitting the pit today, sir. I'll send you the best I find.
Konuşabilir miyim artık? Konuşabiliyor muyum? Yeee, konuşabiliyorum. Yaşasın. <laughs> Konuşma yeteneğim tekrar geldi. Ay. Selam. Hı. Evet, yapacağım. Vallahi çok iyi silah kullanırım. Abi niye bir noob'a yaptırıyorsunuz bunu, ben onu çözemedim. Evet. Ha. Ben de hiçbir şey vuramıyorum ki. Ne yapacağız? Alayım mı? Alayım bari. Aldım gitti. Ha. Target dediğin şunlar mı oluyor? Onu bile bilmiyorum. <laughs> Ha. Ha, tamam. Tamam. Aa, hayır, değiştirme. Evet.
Down your sights from a stable stance.
Aynen katılıyorum.
Show our friends here how the Rangers take down a target.
Ranger.
Crouch first, then aim down your sight at the target.
Ha, çömeleyim bir de. Bir de çömeleyim.
That's all there is to it.
Ya işte bu iş böyle olur.
You want your target to go down, you aim down your sights.
Noob'lar sizi.
Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Noob'sunuz oğlum hepiniz. Bir bok bilmiyorsunuz. <laughs>
The private here will demonstrate.
Ne gösteriyorum yine? Bunu mu? Bunu mu gösterdim?
You need to know how to toss a frag grenade.
Evet, bomba atmayı öğrenmeniz lazım. Vallahi elinizde patlarsa ben karışmam.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Orta fareye basayım. Hoppa bastım. Gitti vallahi. Patla. Ha. Oo.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill.
Evet, fizik kuralları böyle işliyor arkadaşlar. Bombayı tepeye doğru atarsan geri aşağı iner, hani onun kaçışı yok.
Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you in the All right, who wants to go first? Show me what you've learned so far.
Ha, evet. Ne öğrendiğinizi gösterin bakayım. Bu silah böyle tutulmaz bir kere. Hadi alsana. Bunlar ne konuşuyor? Konuşmuyor. Beni kandırıyorlar. <laughs> Beni kandırıyorlar. Aa, basketbol. Zenci yener ya. Aa. Beyaz sayı attı. Ya dur bir be, basketbol izliyorum ben. Hadi Zenci bas bir smaç. Oho. Zenci niye oynayamıyor ben onu anlamadım. Bak beyaz hep atıyor. 2-0 oldu. 4 ama 2-1. Birlik şeye göre oynuyoruz şu an. Puana göre. Bak yine beyaz attı. Oğlum ırkçılık var. Selam. Tamam be, göreve gidiyorum, Allah Allah. İyice noob şey etti beni. Çaktırmayın, noob'um zaten. Aslında noob'dan da kötüydüm değil mi ben? Evet. Selam.
Hey, Private.
Selam.
Welcome back to the pit.
Çukura.
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
Çukur mu bura? Niye geldik ki?
Anyway, he's observation.
Çukurda işimiz ne bizim?
Go ahead and grab a pistol.
Ne yapıyorsun lan? Kendime bir tabanca alayım. Olur. Yay, Desert Eagle.
All right, try switching to your rifles.
Ha, tüfeği ele alayım. Ha.
Good. Now switch to your sidearm again.
Tamam. Tekrar çevirdim.
You see how fast that was?
Heh. Evet, çok hızlı vallahi.
Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Hoppa.
Well, smile for the cameras and don't miss.
Heh.
Shepherd's gonna be watching.
Aa, daha fazla silah.
That shooter gets to join the Prima Donna squad.
Hı, hangisini alacağım?
Is that Okay, head on in.
ACR holografik. Seni seçtim Pikachu.
Timer starts as soon as the first target pops.
Tamam. Gitmek istemiyorum ben.
I don't know why they don't put us in first, Alan.
Ay neyse, gideyim mi?
There ain't much the Rangers can't do that SF and Delta can't, but whatever.
Shepherd'a bak ya. Şapır şupur neyse.
That's so...
Hello. Hello. Kes lan. Bağırma lan. Allah'ın belası. İstediğim gibi vururum.
Tamam be, üf. Bağırıyorlar. Sen misin düşman? Sen de düşmansın. Sen de düşmansın. Hepiniz düşmansınız. Hülo. Başka nerede var? Ha, seni görmemişim, üzgünüm. Çok özür dilerim. Düşman. Kafa karıştırıyorsunuz. Çekil. Sen gideyim mi? Ha.
All right, that wasn't horrible, but it wasn't amazing.
Aa, önerilen zorluk ortalama mı?
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Ha. Zorluğumu seçebilir miyim ilk önce? Acemi, ortalama, deneyimli, uzman. Ortalamada gidelim ya. He, ortalamada gidelim. Hadi bakalım, ortalamada gidiyorum.
All right, head upstairs, regroup with the others.
Tamam. İlk önce silahımı değiştireceğim ama. O kullanılmış silah artık işe yaramaz, biliyor musun? Bilmiyorsun tabii, cahil. Her şeyi ben öğretiyorum bunlara ya. Ne oluyor lan? Haydi lan, burası biraz önce güllük gülistanlık yerdi. Millet basketbol oynuyordu. Basketbolcular nerede? <laughs> Basketbolcular yok.
We are the most powerful military force in the history of man. Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel. Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it. This is a time for heroes, a time for legends. History is written by the victors. Let's get to work.
Yalnız söylemeden edemeyeceğim. Bu adam tarih kazananlar tarafından yazılır falan lafına çok takılmış. Bunun sonu kötü. Hepimiz biliyoruz. Ah, sıkmayın lan. Şey beyler, bunlar bize sıkıyor. Biz de sıksak acaba ayıp olur mu? Aa, indirdim. Yay.
Keep up the pressure on those RPG teams.
RPG derken role playing game, bak yine aynı muhabbetler dönüyor. Bomba atar. Bomba atar. Hadi deneyelim, atıyor mu? Dur lan. Bomba atıyormuş bu. Öyle bir dedikodu duydum. Abi sıkıyorlar yalnız, ben onlar sıkarken atamam. Ah! Acıdı. Oo! Üçlük attım vallahi. Bu yetişmedi sanırım. Şöyle biraz daha yukarıdan atsam. Vallahi bu yetişti. Bir de şöyle atsam. Gelmeyin lan. Şöyle hoppa. Eh. Oğlum gelmeseniz artık. Yeter lan. Meh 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 meh. İndirdik mi? Gidiyor muyuz? Gidebilir miyiz? Ah! Öleceğim. Öldüm. <laughs> Ay bu sefer kendi gerizekalılığımdan öldüm. Aslında her seferinde kendi gerizekalılığımdan ölüyorum. Ay yine bak, yine bomba atma kısmına döndürdü. Şerefsiz, ahlaksız, utanmaz. Hadi lan. Bak bak bak, pezevenklere bak, orada duruyorlar öyle. Ah! Şaka şaka, ben bir şey yapmıyorum. Ben yok, öldüm ben, öldüm öldüm. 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 Oo! Oğlum bir git. Yetişemedim. Hoppa. Biraz daha şöyle. Ulan bir tutturamıyorum ikisinin arasını ya. Allah Allah. Niye olmuyor ki? Biraz daha yukarı. Ha, oh be. Sonunda. Biraz zorladım ama şansımı. Tamam indiriyorum. Bağırmayın. Bağırmayın bana. Şarjör döldür. Döldüreceğim şarjörü. Dur. Ha ha. Geri basacaksınız tabii. Ne biz şeyiz, Amerikan askeriyiz. Vallahi acımayız. Öldürürüz falan yani. Çok kötüyüz biz. Demokrasi getirdik beyler. Yer misiniz? Oha, biri bir şey attı. Ha. Oscar Mike mı? Sensin Oscar Mike. Kimse bana Oscar Mike diyemez. Benim adım Sabri bir kere. Buna mı biniyorum? Tamam. Hı. Yani yine silahın başına beni oturttular. Ne oluyor lan?
Which building is it, sir?
Hangi bina? Harbiden hangi binayı indiriyoruz? Ne oluyor?
The one at 1 o'clock.
Ne?
Dave.
<laughs> İndirseydim ya onları.
Right. One on the left.
Demokrasiyi getiremedi.
Close for the task force? It's this one to show.
Care about danger close.
Of. Anam anam anam. Sallandı. Vallahi teller sallandı. Oyunu kastırdınız pezevenkler. Videosunu çekiyoruz şurada. Öyle bomba atılır mı hayvanlar? Bir de seviniyorlar. Yey, oyunu kastırdık. Victory Street. Aa. Beyler galibiyete giden yol buradan geçiyor herhalde. <laughs> Aa, iğrencim, tamam. <clears throat> Çatılara mı bakayım? Şu toz duman giderse daha rahat bakabilirim aslında.
This place is dead.
Burası ölüyse niye geldik ki? Gidelim ya. Ben geri gideceğim. Zaten bir halt yokmuş burada. Selam. Kimse yok. Selam.
All right, stay frosty, you guys.
Aa, deve giremezmiş.
This is the Wild West.
Beyler deve giremezmiş. Ulan insan gibi yürü işte. Ne? Ne kaçıyorsun? Merak etme, bir şey yapmam ben.
Watch those alleys.
Isırmam. Aha. Sıkayım mı lan topuklarına? Park. Duralım burada. Park. Ya kimse beni dinlemiyor ki. Buradan deve de giremiyormuş zaten. İşimiz neyse burada. Deve giremiyor ama bunlar girebiliyor.
Bet they're scouting us.
Saçmalığa bak. Bu ne?
Right over we can shoot.
Çizerim falan şey mi? Yaklaşma çizerim. Ne bakıyorsunuz lan? Vallahi iğrençsin ya. I don't see Jack. Jack'i göremiyormuş. Jack'i niye arıyoruz ki? Jack kim lan? Haydi. Şu RPG'leri indirelim bir, bazukacıları. Şöyle uzaktan sıksam aslında daha rahat olur. Hadi lan. Uf. Feci yedim bu sefer. Lan kim nereden sıkıyor anlamıyorum. Sıkmayın. Geri bas, geri bas, geri bas. Bas geriye, al geriye, al geriye, al geriye. Al al al. Oğlum öleceğiz lan. Şunu da patlatayım mı? Patlamadı. Hadi lan. Gelmeyin. Oğlum bir bok anlamıyorum. I don't see shit. Kim nereden sıkıyor? Sen mi sıkıyorsun? Pezevenklik yapma. Sıkma. Patlatayım mı? Patlamıyor. Patlamıyor bu. Niye patlamıyor? Mermi boşa gidiyor. Ha, patladı. Oh be. Role playing game. Evet, RPG. Hadi lan. Ah. Oldu mu şimdi güzel kardeşim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Sürünemiyor. Sürünmüyorum. Vazgeçtim. Burada sürünebilirim ama. Meh. Vallahi ben pek iyi değilim ya. Vallahi.
Hadi. Sen düşman mısın? Vallahi düşmanmış. Pezevenk, orada işin ne? Bizim yer burası. Hadi lan. Q. A Q. Oh, flash'ı da yedin. Öldün mü? Umarım adam kalmamıştır. Öldünüz değil mi? Bak, lan hani ölmüştünüz? <laughs> Hani ölmüştünüz? Lan bak hala. Bir de kandırıyorlar adamı. Öldük öldük diye. Hani nereye öldün? Ah ah, ben korktum. Abi kim sıkıyor? Şu oyunda yıllardır çözemediğim şey, kim sıkıyor? Vallahi bak şurada bir tane var mesela. Şurada da var. Şurada da var. Şu şarjör doldur, tamam be. Oyun kaydedildi. Tamam da ben bölüm bitirmeden videoyu bitirmeyeceğim. Lanet olsun. Pardon, özür dilerim. Ben şuna sıkmaya çalışıyordum. Çok özür dilerim. Dün çok özür dilerim dün. Ah ah. Hadi lan. Yay, flashbang, fuck you. Eh. Eh. Oğlum. Orada kime sıkıyorsun sen? Bunlara mı sıktın o kadar? Bak burada da adam var. Aha siktir lan. Oha, sen nereden çıktın? Oğlum biraz önce sen yoktun. Karizmatikmişsin de gözlüklerin yakışmış. Gidelim mi? Gidelim. Go go go. Dın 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 dın. Hadi lan. Dın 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 dın. Dur şunlara bir flash atayım. Hoppa. Za. Öldü mü orada? Köşede bir tane daha adam vardı. Tarih dersini niye bölüyorsun ki? Bence tarih dersin... Ben tarih dersini severim. Sözel olduğu için. Sayısal derslerle aram yok da hani. Tarihi bölme bence. Tarihi bölme. Ne oluyor ya? Lanet girsin. Lanet girsin. Bir bitmediniz ya. Bir bitmedin ya. Hadi lan. Çok fazla derin gibi hadi lan dediğim için bu sefer uzattım. Hadi lan. Hoppa. Ben niye onu takip ediyorum be? Sergeant Foley. Folio. Ha. Nereye geldik biz? Okul. Oo, okulda temizledik vallahi. Evet, eğitim tekrar devam edebilir.
Eğitim, evet. Demokratik bir eğitim. Demokrasiyi getirdik çünkü. Her şey demokratik bundan sonra. Bak bu demokratik bir silah mesela. Bak demokratik. Sadece sıktığı kadar öldürüyor hani. Demokratik bir silah. Hani atom bombası gibi değil. Atom bombası hani... Atom bombasının bir kere nerflenmesi lazım. Atom bombasına bakar mısın? Bir atıyorsun herkes ölüyor. Oh ne ala memleket. Atom bombasının bir an önce nerflenmesi lazım mesela. Ne bileyim ondan sonra nükleer silahlar falan, hani onların hepsinin nerflenmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Ha? Anlatamıyor muyum? Tamam öyle olsun. Hadi be. Yürü git. Temiz. Vallahi temiz.
Get the wounded to the shock trauma unit. Use my
Temiz. Takip edeyim. Hadi bakayım. Selam. Sergeant Ali mi?
Taking the town.
Selam Ali.
Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
Heh.
I'll brief you on the chopper.
Haydi.
Let's go.
Ne lan? Ne oluyor? Neyse. Neyse ya. Neyse ilk bölümlük herhalde bu kadar yeter. Bayağı uzun oldu ilk bölümlük. Oha CIA'ya geçmişiz. Neyse bunları bir sonraki bölümde. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.